Malatya'da seyir halindeyken tırın sıkıştırdığı otomobil orta refüje çarptı. Tırda olay yerinden kaçtı. Kaza Buhara Bulvarı üzeri Sancaktar Mezarlığı mevkinde meydana geldi. İddiaya göre alt geçit çıkışında bir tırın sıkıştırdığı otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybedince orta refüje çarptı. Otomobilde bulunan sürücü ve yanındaki yolcu yaralandı. Kazaya sebebiyet veren tır da olay yerinden kaçtı. Çevredekilerin yardıma koştuğu kazada araçtan çıkarılan yaralılara ilk müdahaleyi vatandaşlar yaparken durum sağlık ekiplerine bildirildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince iki yaralı Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza nedeniyle yolda trafik bir süre tek şeritten sağlanırken polis ekipleri kazaya neden olduğu ileri sürülen tırın yakalanması için çalışma başlattı. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.